Aman efendim, aman efendim. Kimler gelmiş, kimler? Welcome Lady Dilber. Gel. Gel sana pastacık ikram edeyim. Beleşe kız yersin gel.
Öf, istemem pasta falan. Hem ben senin kokuşmuş pastanı ne yapayım be? Konuşup gideceğim.
Kokuşmuş sana benzer be. Neyse. Ben de tam gidiyordum. Ama senin gibi bir ağır topa ayıracak bir 5 dakikan var sanırsam.
Bakıyorum da beni gördüğüne pek mi sevindin?
Ha, sevindim vallahi da billahi da. Şimdi şöyle bir durum var Dilber Hatun. Ben ne zaman altı ettiğim bir şahsiyeti görsem böyle içimi bir huzur, bir sevgi kaplıyor. Hayırdır, elimi öpmeye geldin?
Hayır Şaziment. Sana bu işin daha bitmediğini söylemeye geldim.
Oho! Ne demişler bebeğim? Good morning after supper. Veya ata alan Üsküdar'ı geçti, bu iş bitti Dilber Hatun.
Öyle değil bebeğim. Dilber bitti demeden o iş bitmez.
Vay. Ya bu sendeki özgüveni takdir ediyorum ama ne yapayım kızım? Böyle o saçını yolup senin eline mi vereyim ha?
Ne diyorsun lan? Rövanş istiyorum, rövanş.
Bak, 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 bak. Rövanş diyorsun ha?
Aynen öyle. Geçen sefer senin sahanda yarışmıştık. Cesaretin varsa bu sefer deplasmana gel de görelim.
Tamam. Deplasmandan korkan seni gibi olsun. Hadi, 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 hadi.
Hadi bakalım Şaziment. İyi olan kazansın.
İyi olan zaten kazandı bebeğim ama sen yenilmeye doymuyorsun be pehlivan.
Onu rövanştan sonra göreceğiz bebeğim.
Vıcı vıcı. Yo, yo, vıcı vıcı. Bana bak Dilber Hatun. Bunu kaybeden bir onun peşini bırakacak. Ben haftanın 8 günü seni mağlup etmeye uğraşamam kızım.
Haftanın 8 günü mü?
Ha.
Ne diyorsun be? Gene manyak manyak konuşmaya başladın. Neyse anlaştık.
Deal.
Sazlar, ver müziği. Of of. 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 Aşığım vurdum kendimi saza. Şoför olsam hemen basarım gaza. Bütün yollar bir yoluma çıkar. Düğünümüz var inşallah bu yaza.
Come on DJ. Bence hayallerde yaşıyor bazı dilberler. Evde kalınca hatunlar depresyona girerler. Düğünüme mi gelmek istiyor, reservation isterler. Haziran nikah var çünkü Şazi ile Birol beraberler.
Evde kalmış diye sana derler. Beni istiyor ne doktorlar ne mühendisler. Ben bir oldan başkasına varmam. Çekemiyorsan anam çatlasın eller.
Yo, koca arasan ben bulurum kızım, hem de 55 bin tane. İnanmıyorsan sor kasap Kerem'e, bir de kıyma versin taze taze. Ben aşk kadınıyım be, aşk yöntem, love, libe, amore. Bir o benim olacak Dilber, yaz bunu münasip bir yerine.
Aşk kadınıymış güleyim bari. Kadın görmesem yanacağım buna yani. Yavrum bir ol benim dedim. Sıkıyorsa ol buna mani.
Yo, süt seni pis senince sen şimdi güzel bir kadın mı oldun? Bir oğlu beni görünce bence sen çok pis yamuldun. Dilini ısır, arkanı kaşı, bir ol bana cidden tutuldu. Kumarda kazanırsın belki çünkü aşkta mağlup oldu.
Bu aşkı unutursam kalbim kurusun. Ben sevdim mi tam severim, alem bunu duysun. Malum olan nasıl sensin bebeğim. Senin gibi deveye bir ol nasıl vurulsun.
Yo, deveye sormuşlar senin boynun neden eğri? Nerem düzgün ki demiş, epey zekidir kendisi. Senin güzel bir yanı mı var be ha? Dilberirisi. Maşallah yollara sermişsin o kaçak kat göbüşünü.
Bir dirhem et bir ayıp örtermiş. Kadın dediğin biraz ele gelirmiş. Sen kadın olmayı öğrenene kadar bir olla Dilber vuslata ermiş.
Kadının deyip duruyorsun da ben göremiyorum karşımda. Vallahi sen bana bak da bir ilham al aslında. Sesin desen karga gibi kalkmıyorsun orada burada. Ben kalklamıyorum ama. Ben kalklamıyorum ama. Gak! Gak gak.
Gak gak!
Ha, oğlum bu gak kelimesi beni resmen kilitledi ha. Strange.
Ben kazandım, ben kazandım.
Bir dakika be.
Bir dakika falan yok sana canım. Sıran geldi, lafını koyamadın. Senin için çok üzgünüm Şaziment. Bugün bir onu bana kaptırdın.
Kesme! Yok öyle bir şey. Şu an verdiğim sözden cayıyorum ben. Sen kazandın bir, ben kazandım. Skor 1-1, okey?
Okay. Ulan sen ne oyun bozancı çıktın be? Bir onu ben kazandım diyorum. Kabul etsene şunu ya.
Etmiyorum işte. Kabul mabul etmiyorum. Objection. Bana bak Dilber Hatun. Çok pis kapışacağız seninle final için ha. Ben seni bulurum. Hadi çift, bye.
Yallah! Ya! Yallah! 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 Ben kazandım! 60, 70, 80, 90. Ver coşkuyu, ver coşkuyu. Bir oğlumu aldım. Ha ha hay, ha ha hay. Bir oğlumu aldım. Ha ha hay, ha ha hay. Bir oğlumu aldım. Ha ha hay.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.